Tamam.
Aracın
Hı? Yapacağım, tamam. Sen devam et. Buraları keserim olmadı. Aracımız 1.6 Honda Jazz 2006 model. Arkadaşlar, rot ayarı için aracımızı liftimize aldık. Rot ayarı başlıklarımızı bağladık. Şimdi ustamız rot ayarı için gerekli işlemleri yapacak. Rot ölçümlerini yapacak. Daha sonradan ayrıntılı şekilde aracın rot ayarı nasıl yapılır, rot ayarı nedir, bunları sizlere açıklayacağız inşallah. Arkadaşlar, aracımızın kaster ölçüsü için araçla çıkmış bulunmaktayız. Aracımızı tam sağ şekilde ve tam sol şekilde direksiyonumuzu ayarlıyoruz. Sürücü konforu ve araç lastiklerinin sağlığı için şu an direksiyonumuzu düz konuma getirmiş bulunmaktayız. Aracımızın rot ayarı ölçümlerini tamamladık. Ustamız şimdi değerler ışığında bize açıklamaları yapacak ve rot ayarında bozukluk varsa bunu bizlere gösterip tamirini yapacağız inşallah. Ustamız, evet, sizi dinliyoruz.
Aracın zaten gelme sebebi ön lastiklerde dış taraftan yemeydi. Arabanın kamber kasları ayarlarında herhangi bir problem gözükmüyor. Yalnız arabanın sol ön rota yerine bozukluk olduğu için sol ön lastiği aşırı şekilde dış taraftan aşındırmış. Bunun ayarını yaptık mı herhangi bir sıkıntı sorun kalmayacak araçta.
Ustamız şu an aracın rot ayarının kontrol somunlarını gevşetmekte.
Ekran çekebilirsin.
Şu şekilde ekran değerlerine baktığımızda rot ayarının yerine geldiğini görmekteyiz. Aracın iç kısmında direksiyondan zaten düzeltmeyi yapmıştık. Şimdi alttan rot kontrol somundan düzeltmesini yaptık.
Tamam, çıkışı yapabilirsin.